Evet, ikinci fonksiyondayız. Func get args. Tanımına bakalım burada. Bakın, args diziyi e, fonksiyon argüman listesinden diziyi geri döndürür diyor. Fonksiyon argüman dizisini döndürür ya da fonksiyon argümanlarını dizi olarak. Bu da bu şekilde. En sonuncusuna bakalım. Func num args. Bu da argümanların, fonksiyona gönderilen argümanların sayısı. Bak bulur. Fonksiyona gönderilen argüman sayısını döndürür. Şimdi bunlar böyle havada kalmasın diye bunlarla ilgili örnek yapacağız. Ama genel olarak buradan.